Olamaz.
Merhabalar, bugün Şevval Erol'dasınız ve bugün çiftlerimizi tanıyacağız. Hadi başlayalım.
Dın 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 dın.
Evet, isminiz ve soyadınız.
Abdülcebbar.
Soyadınız?
Soyadımız e, soyad saat.
Tabii. Adınız ve soyadınız? Ne? Adınız ve soyadınız.
What?
Adınız ve soyadınız.
Ekrube Lasprat.
Tabii, yaşınız?
seksen altı.
Tamam. Pekala, sizin yaşınız? E, gripsiniz sanırım.
Evet, kırmızı, evet. Mikrofonu çöktüm.
Evet, yaşınız.
Yaşımım yaşım otuz altı.
Bir.
Tamam, pekala. Nerede doğdunuz?
Ben İngilizce ve İngilizce biliyorum.
Allah, müthişmiş.
Evet, siz.
Siz nerede doğdunuz? Uzatma.
Ben, vallahi ben hatırlamıyorum nerede doğduğumu. Benim anam ölü.
Onu ben görmüştüm. Adada doğdu.
Yok be, ben mağarada doğdum. Beni ayılar buldu. Yani öyle uzun bir hikayem var. Şimdi anlatamam ben. Evlenince ben onu anlatırım.
Tabii. Şimdi kapılarımız açılacak birazdan. Bir reklam verelim araya.
Reklamlar.
Evet, ıslak mendillerimiz elli lira. üç ay garantili. Evet, reklamlarımız.
Şevval, Şevval Hanım.
Evet, re Buyurun. Buyurun.
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim?
Ee, buyurun.
Şöyle bir kural yok muydu ya?
Nasıl?
Şevval Es Esra Şevval demin denilmeyecek miydi?
La havle. Şey, güvenlik gelir misiniz? Şöyle. Ne yapalım? Evet, lütfen hadi kış kış. Evet, şimdi açıyoruz. Sorumsuz sualsiz.
Esra Hanım. Ay pardon ya. Eskilere gitti kafam.
Hmm.
Şevval Hanım.
Efendim.
Şurada bir yerde kolonya vardı. Hep benim elime bir kolonya tutun. Şunu görmeden güzel kokayım da.
Hemen.
Ay bıcırık.
Al hepsi ben. Bana verin, ben, ben her yerime dökeyim şimdi. Al sen de al he. Al.
İğrenç.
Ay bu nasıl bir ses? Neyse hadi göreceğiz göreceğiz şimdi.
Gözüme gitti.
Evet geldik. Evet şimdi başlayalım. Evet kapılarımız açılıyor. Yıkın lütfen.
Esra Hanım! Ay Şevval Hanım durun! Hazır değilim. Bir söz alayım ondan. Şevval Hanım bir dakika.
Buyurun.
Zengin miydin la sen? Aha çıt yok. Ay ben gideyim. Vallahi vazgeçtim.
Tamam mı?
Durun. Ya Rabbi amin. Allah dedi ki o zengin. Açın.
Dın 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 dın.
Ay. Attırım başını.
Evet.
Ay güzel mi yaklaşıklı mı ben anlayamadım.
Küpemiz çok. Ama hanımefendi siz bu adı seçtiniz. Abdurrahim.
Ay ben biraz şaşırdı kaldı. Zengin miydin?
Evet.
Kaç liram var yanında şu an?
Yanımda yüz on bin.
Hmm, bu fakir ya.
yüz on bin lan. Çok para.
Ne yapayım ben?
Sen matematik okumadın sanırım.
Neyse tamam hadi kalk kalk gidelim. Seccademi de alayım şöyle.
Durun. Oturun lütfen. Hemen bu beyefendiyi araştırıp geliyoruz. Dın dın dın. Araştırıyoruz, bu bir bilgisayar. Bulduğumuz bilgilere göre bu adam bir evli.
Vay başıma gelen Allah'ım hani zengindi, hani güzeldi bu adam.
Aslında evli değilim.
Ay.
Emin misiniz?
Bana evliyim ama.
Evliyim ama.